Herkese merhaba, Nefix Yemek kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kremalı mantar çorbası tarifi vereceğim arkadaşlar. Tarifimiz için gerekli olan malzemeler iki yüz elli gram mantar, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir su bardağı süt veya krema kullanabilirsiniz, bir su bardağı tavuk suyu, bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı un, bir adet küçük soğan ve iki adet sarımsak. İsterseniz koymayabilirsiniz arkadaşlar ama koymanızı isterim. Denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel lezzet katıyor. Ama soğan sevmeyenler, sarımsak sevmeyenler katmayabilirler. Tercihe göre değişir. Yine bir çay kaşığı karabiberim var. Bir miktarda tuz. Tuzu kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz ve bu malzemeleri artırarak daha fazla çorba elde edebilirsiniz. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Çorbamızın yapımına geçebiliriz. İlk işlem olarak mantarlarımı şöyle küçük küçük keseceğim. Eşit olması şart değil. Şöyle küçük parçalar halinde keselim hepsini. Tüm mantarları küçük küçük doğradım arkadaşlar. Şimdi mantarlarımızı güzelce kavuracağız. Ocağımızın başına geçelim. Tencereye iki yemek kaşığı sıvı yağımızı alıyoruz. Yağımızı biraz ısıttıktan sonra mantarlarımızı koyuyoruz. Soğan ve sarımsağımızı ekliyoruz. Mantarımızı ekledik. Soğan ve sarımsağımızı ekledik. Karabiberimizi de koyuyoruz. Hepsini güzelce kavuracağız arkadaşlar. Mantarlar suyunu salacak, çekecek. Mantarlarımı güzelce kavurdum arkadaşlar. Şöyle zaten kavrulunca azalıyor. Şimdi burada tereyağımı atalım. Tereyağımı atıyorum. Tereyağı sonrasında unumu da atıyorum. Ocağım bu arada çok kısık ateşe aldım. Şöyle güzelce karıştırarak unumun kokusu çıkana kadar kavuracağım tekrardan. iki üç dakika kadar da unumu kısık ateşte kavurdum. İlk olarak bir su bardağı tavuk suyumu ekliyorum. Bir su bardağı sütümü ekliyorum. iki su bardağı da normal sıcak su koydum. Toplamda dört su bardağı sıvı koymuş oldum arkadaşlar. Şimdi çorbamızı güzelce kaynayana kadar pişireceğiz. Ara ara da karıştıralım çünkü sütlü bir çorba olduğu için tuz eklemedim. Tuzunu en son aşamada koyacağım. Çorbamı kaynadıktan sonra on beş dakika kadar daha kaynattım. Ara ara da karıştırdım. Şimdi son aşama olarak tuzunu atıyorum.
Ve ocağın altını kapatıp servise alıyorum arkadaşlar. Sizler de tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.